Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat iki. Öz Vezirköprü. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Kamil Koç. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Çayırağası Adana Gaziantep. Demir T V iyi yolculuklar diler. yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç Uludağ'da kar var. Bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi üç saat beş. İlk defa üniversite çorbasından aldım. Yayla çorbası. Bugün yirmi altı Aralık iki bin yirmi üç Müslüm'ün pişirdiği taze fasulye. Buyursunlar.